Canlar, bugün baklava yapacağız. beş bardak suyla şeker ilave edeceğiz. bir iki üç dört beş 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 bardak su ilave edeceğiz. iki üç dört beş. Yarım limon ilave edeceğiz canlarım. Şimdi bu kaynayacak. Bu baklavamızın şerbeti. Şimdi bakla, baklavamızın e, unu için canlarım e, altı bardak un koyduk. E, kaşığın ucundan tuz ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sirke. Kaşığın ucuna şeker ilave ediyoruz. Bardak tam dolu değil. Yoğurt ilave ediyoruz. Ondan sonra üç tane yumurta kıracağız. Bu baklavamızın içi için. Hamuru için. üç tane yumurta kırdık. Şimdi canlarım bir tane de kabartma tozu ilave edeceğiz. Bu e, baklavamızın hamuru. Bir çay bardağı ister sıvı yağ ister zeytinyağı kullanın. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız canlarım. Ne katı ne cıvık bir hamur olacak. Dinlemesi lazım çünkü. Yani siz e, ölçümünü düşürebilirsiniz. altı bardak un koyduk. Siz biraz düşürebilirsiniz. Şimdi az az su ilave edeceğiz. Yoğurdukça.
Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat dinlenecek. Ondan sonra açma aşamasına geçeceğiz. İç malzemesini ayarlayacağız. Şimdi bakın canlarım, hamurumuzu bayağı bir yoğurdum. Daha da yoğurma istiyor. Bakın canlarım, hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi bu bir saat, bir buçuk saat dinlenecek. Ondan sonra açmada, açma aşamasında size göstereceğim. İzlemede kalın. Şimdi canlarım bakın, e, yaklaşık yedi yüz grama yakın e, tereyağı, yedi yüz grama yakın. Bunu baklavamızın aralarına koyacağız. İzlemede kalın. Şimdi bunu eriteceğiz. Canlarım bakın, bir bardak kadar unumuz var. Bunu yufkayı açarken kullanacağız. İçine nişe ilave edeceğiz. Nişe. Buğday nişesi, nişastası. dört kaşık koyduk. Az olursa geri ilave edeceğiz. Bunu güzelce karıştıracağız. Yufkamızı bundan açacağız. Şimdi hamurumuz güzelce bakın istediğimiz kıvamda. Bu şekil. Şimdi bunu kırk tane yufka e, yumak keseceğim. Ondan sonra açacağım. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi kırk tane yumağımızı kestik. Şimdi açacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, yufkamızı iyice inceltiyoruz. Bu şekil. Bayağı bir ince açacağım. Bakın canlarım, bayağı bir ince oldu bakın. Yufkamızı incelttik bu şekil. Şimdi bunu bir katına ayarlayacağız. Altına da, e, altına da yağımızı sürdük. Altına yağını sürdük canlarım. Bu şekil.
Ayarladık böyle. Şimdi canlarım bu kalan parçaları da böyle içine yazacağız. Yani yufkamızı heder etmiyoruz. Bu şekil. Şimdi buna bir yufka daha açacağım. Canlarım ikinci yufkamıza geçtik. Bu şekil. Ee, unumuzun içinde nişe var. Un var. Buğday nişastası. Açacağım. kırk tane yufka açacağım. İnce ince açıyorum. Bayağı bir inceltiyoruz canlarım. İkinci yufkamızı içine ilave ediyoruz. İzlemede kalın. Bu kalan parçalarını da içine koyuyoruz. kırk kattan fazla oluyor yani. Bu şekilde canlarım. Şimdi buna yağ süreceğiz. Tereyağımızı süreceğiz. İki yufkada bir tereyağı süreceğiz. Şimdi öbür yufkamıza geçiyoruz. Üçüncü yufkamızı açmaya başladık canlarım. Bayağı bir inceltiyorum. Şimdi canlarım bakın. Bunu da şimdi böyle açıyoruz. İzlemede kalın. Bu şekilde bakın canlarım. Şimdi bu yufkalarımızı da heder etmiyoruz.
Yani kırk kattan fazla olacak yani. Bayağı bir emek isteyen bir şey tatlı. Sizden bu konuda rica ediyorum. Abone olun, like atın. Emeklerimi görüyorsunuz canlarım. Destekleriniz benim için çok önemlidir. Bayağı bir emek harcıyorum. Şimdi bu katına canlarım ceviz koyacağım. iki üç kat ceviz koyacağım. Cevizli baklava yapıyoruz bugün. Bakın cevizimiz de bu şekil. Böyle. Çok ufaltmayacağız. Bu şekil. Yani üç kat falan yapacağız herhal cevizli. Bol olacak. Şimdi dördüncü yufkamızı çekiyoruz canlarım. Tepside de altı te, e, kat oldu. Çünkü yarımlarda koyduk. Yani kırk kattan fazla olacak bugünkü şeyimiz, baklavamız. Yani bu konuda destek istiyorum canlarım sizden. Abone olun, like atın. İzleyin. Bana hak vereceksiniz. Bayağı bir emek var. Bakın canlarım, dördüncü yufkamızı da bitirmeye geldik. Bayağı bir inceltiyorum. Şimdi bunu izlemede kalın bu şekil. Yani deneyin, gerçekten çok güzel oluyor canlar bunlar. Evde yaptığın daha lezzetli oluyor. Şimdi bu yufkamızı bunları da arasına serpe yapacağız. Yani yufkalarımızı heder etmiyoruz.
Bu şekil. Şimdi bir yufka daha açacağız. Böyle. Canlarım bakın. Ee, on kata yakın oldu canlarım. Yağlıyoruz. üç, dört katta bir yağlıyorum. Bilginiz olsun bu konuda. Ee, ondan sonra şimdi bunun üstüne bir yufka daha açacağım. Ondan sonra cevizi ilave edeceğim. Bakın canlarım, şimdi bu yufkamızı da koyuyoruz. İzlemede kalın. Bu şekil. Bunları da israf etmiyoruz. İçine koyuyoruz. Bakın canlarım, şimdi dört katta bir ceviz koyuyoruz. Bu ikinci cevizimiz oldu. Şimdi dört kat daha koyacağız. Bir ceviz daha koyacağız. Ondan sonra en sonunda da yufkaları bitirip pişirmeye koyacağız. Canlarım bakın. Cevizimizi koyduk. Şimdi bir yufka daha açtık üstüne. İzlemede kalın. Yufkamız yırtıldı, önemli değil. Onun üstüne şey yaparız. Yufkalarımızı da israf etmiyoruz. Bu şekil. Bayağı bir emek harcıyorum canlarım. Sizden ricam. Abone olun, like atın. Destek olun, sizden rica ediyorum bu konuda.
Şimdi canlarım, abi bir yufka daha koyduk üstüne. Bu şekil. İnce ince açıyoruz. Bu şekil. Şimdi bu yufkalarımızı da üstüne ilave edeceğiz. İsraf etmiyoruz yani. Yani canlarım bu kırk kattan fazla oluyor. Bu şey baklavanın katı. Çünkü parçalarını da koyuyoruz. Sizden ricam yani abone olun, like atın. Emeklerimi görüyorsunuz canlarım ya. Bu konuda destek istiyorum canlarım. İzleyin, izledikçe bana hak vereceksiniz. Daha çeşit çok atacağım. Zaman zaman. Bu şekil. Şimdi tereyağımızı üstüne aktaracağız canlarım. Böyle. Daha da yufka açacağım yani. Bakın canlarım, şimdi bu yufkamızı da üstüne, üstüne koyuyoruz. İnce ince açtım. Bunları da geri israf etmiyoruz canlarım. Bu şekil. Şimdi bakın canlarım, yufkamızı gene üstüne ilave ediyoruz. Bu şekil. Yani kırk kattan fazla oluyor canlarım. Bayağı bir şey oluyor. İnşallah istediğimiz gibi de pişerse. Bu şekil. Bakın çok güzel oldu.
Bunları da tekrar ilave ediyoruz. Bakın canlarım, yufkamızı bir tane daha koyduk üstüne. Cevizimiz canlarım. Üçüncü cevizimizi ilave ediyoruz. Üç katlı yaptık. kırk kattan fazla yaptık yani canlarım bunu. Yufkamızı bir tane daha koyduk. Bakın canlarım şimdi. Bayağı bir emek harcadım canlarım buna ben. Şimdi yağımızı ilave ediyoruz. Bakın canlarım şimdi kırk kattan kırk beş kat yaptık. Yani fazla yaptık biraz. Çünkü kenarın parçalarını da koyduk. Bu şekilde yaptık, bitirdik. Şimdi bakın canlarım. Kesime geçeceğiz. Bakın canlarım şimdi kesme aşamasına geçtik. Bayağı bir emek harcadım canlarım. Sizden rica ediyorum. Abone olun, like atın. Emeğimi görüyorsunuz canlarım. Şimdi canlarım bakın bayağı bir emek harcadık. Bu şekil. Şimdi yağını ilave ediyoruz. Bol yağ ilave ediyoruz. Bakın canlarım bu şekil baklavamız oldu. Şimdi bunu fırına koyacağız. İzlemede kalın. Şimdi bakın canlarım baklavamız çok güzel pişti. Şimdi kavurumunu aktaracağız.
Cazırdamasını duysanız canlarım. Çok güzel oldu. Şerbetini bol koyuyoruz. Bol şerbetli olacak canlarım. Baklavamız çok güzel oldu. Bakın bu kıvamda olacak canlarım. Bu şekil. Ondan sonra ee, bakın canlarım, bugün de baklava yaptık. Ev yapımı. Bu şekil bakın kat katlarına. Bu şekil bakın. Çatırdamasına bakın. Kat katlarına bakın canlarım. kırk kattan fazla oldu. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.